Merhaba arkadaşlar, ben Emre Sabuncu. Bugün sizlere Java dersimize array yani diziler konusuna giriş yapacağız. Bu dersimizde array'leri göreceğiz. Ondan önce array'in ne olduğunu size anlatmam gerekiyor. Array'ler nedir arkadaşlar? Bizim mesela bir e, kaç değere ihtiyacımız var. Mesela birden fazla değere ihtiyacımız olduğu zaman ne yapmamız gerekiyor? Örnek veriyorum, ben sayı diye bir değer oluşturdum. Bunun değeri sıfır. Bir tane daha sayıya ihtiyacım olursa bu sefer ne yapmam lazım? Bir tane daha oluşturuyorum. Sayı bir diyelim. Eşittir buna on diyelim. Ve bu sonsuza kadar devam eder. Mesela elli tane ihtiyacım varsa her seferinde bir tane değişken oluşturup buna değer vermem gerekiyor. İşte bunu önüne geçirmek için ya da bunun gibi şeylere ihtiyacımız olduğu zaman yapmanız gereken şey bir tane dizi oluşturmak. Diziyi oluştururken iki tane yöntemimiz var. Bir tanesi basit olanı, hani direkt orada oluşturmanız gereken bölüm. İlk olarak bunu oluştururken şöyle bir şey yapabilirsiniz. İki tane yazım şekli var bu kolay olanı. İsterseniz e, türünü belirttikten sonra köşeli parantez koyuyorsunuz. Sonra ismini veriyorsunuz. Sonra eşittir deyip süslü parantezler arasında burada değerleri yazmanız gerekiyor. Burayı doldurmanız gerekiyor. Yani bunu burada oluşturduğun zaman burada içerisine değerleri veriyoruz. Değerleri nasıl veriyoruz? E, integer yani rakam olan şeyleri direkt yazıp virgülle ayırmanız gerekiyor şu şekilde. Ve en son bu şekilde ben bu şekilde sayıları oluşturdum. Bunları ekrana yazmak için ne yapmanız gerekiyor? Bizim S Y S deyip ekrana bastırırsak bizim şu şekilde mesela bizim sayı değerimizi şöyle ekrana bastırmak istesem ne olur bir bakalım. Sayfamızı yeniledik. Çalıştığımız zaman gördüğünüz gibi hata verdi. Neden? Çünkü array'leri bu şekilde yazdıramazsınız. Array'leri nasıl yazdırabiliyorsunuz? Sayı değerimizin hemen yanına bir tane köşeli parantez koyuyorsunuz. Kaçıncı elemanını yazdırmak istiyorsanız onu yazdırabiliyorsunuz. Array'ler hakkında bilmeniz gereken bir konu da şuradaki birinci değil sıfırıncı eleman. Yani şuna eğer bir yazarsam bize altmış üç değerini verecek. Çünkü array'ler saymaya sıfırdan başlar. Gördüğünüz gibi ikinci elemanı verdi. Yani şuna erişmek istiyorsanız array'ler sıfırdan başlar. Sıfır diye yani bana sıfırıncı elemanı getir demeniz gerekiyor. O zaman bize şu en baştaki elemanı getirir. Yani burada gördüğünüz gibi üç, yedi tane eleman varsa aslında burası altı eleman, yani altıya kadar gidiyor. altıncı rakamımız bize üç olarak gelecektir. Peki yedinci rakamı yazarsam ne olur? Şu şekilde sayfamızı çalıştırırsak gördüğünüz gibi hata verdi. Neden? Çünkü diyor ki sende diyor yedinci bir indeks yok. O yüzden buna erişemiyorum diyor. Bunu bu şekilde de oluşturabiliyorsunuz. Aynı mantıkta bir tane daha oluşturabiliyorsunuz. Bu sefer şöyle bir şey yapabilirsiniz. Sayı iki diye bir değişken oluşturdum. Köşeli parantez ekliyorum. Eşittir deyip süslü parantezlerin arasına yine aynı şekilde şöyle bunları eklersem bu sefer gelip şuraya sayı iki değerimi çağırırsam, mesela ikinci değeri bana getir dersem sayfamızı yeniledik.
Gördüğünüz gibi otuz altı değerini bana getirdi. Çünkü sıfır, bir, iki. İkinci değerimiz bu. Bunu bu şekilde de yani isterseniz türünü belirtip köşeli parantez koyuyorsunuz. Sonra e, değişken ismini oluşturabilirsiniz veya da türünü belirtip isimden sonra köşeli parantezleri aynısını yapabilirsiniz. Java ikisini destekliyor ama tavsiye edilen şu yazım şekli. Bunların şöyle bir dezavantajı var. Bu şekilde yaparsanız bunları oluşturduktan sonra bunlara eleman atayamıyorsunuz. Yani şöyle bir şey yapamıyorsunuz. Mesela biz bir tane daha dizi oluşturalım. Köşeli parantezimizi şöyle ekleyelim ve buna gelip değer diyelim. Eşittir deyip süslü parantezleri şu şekilde ekleyelim. Ve buna gelip şöyle bir şey yaparsam değer köşeli parantez sıfır diyelim. Eşittir on dersem bu hata verecektir. Bunu bu şekilde oluşturamıyorsunuz. Yani buraya gelip şunu çağıracak olursam eğer değerin bize sıfırıncı elemanını getir dersem gördüğünüz gibi hata verdi. Neden? Çünkü bunu bu şekilde oluşturamıyorsunuz. Yani sonradan bunlara değer ekleyemiyorsunuz. Bunu oluşturmanın bir yöntemi var. Onu da şu şekilde gösterebiliriz. İsterseniz e, dizileri olduğu yerde çağırıp direkt eleman ekleyebilirsiniz. Elemanı sonra ekleyecekseniz o zaman şöyle bir şey yapmanız gerekiyor. Türünü belirtiyorsunuz. Bu sefer string oluşturalım mesela. Stringimizi oluşturduk. Buna bir isim verelim. İsim diye bir değişkenim olsun. Ben isimleri sonra ekleyeceğim. Yani direkt oluşturduğum yerde eklemeyeceğim. E, bu hatayı görmüştük. Bunun için ne yapmamız gerekiyor? New operatörünü kullanıyoruz. Diyorum ki bana string değerinde bir dizi oluştur ve bunun beş elemanı olacak diyorum. Şu şekilde kapattığımız zaman burada beş tane eleman ekleyebiliyorum. Buradan sonra yani burada dezavantajı şunda, istediğiniz kadar eleman ekleyebiliyorsunuz. Eleman sınırınız yok ama oluşturduğunuz yere de eklemeniz gerekiyor. Bunda ise elemanı sonra ekleyebiliyorsunuz ama dizinizin kaç elemanlı olacağını burada belirtmeniz gerekiyor. Ondan sonra şuraya geliyoruz. Bizim isim değişkenimizi şöyle yazdım. Köşeli parantezi ekledim. Sıfırıncı değeri eşittir tırnak arasına Emre diyebiliyorsunuz. Ve bunu şöyle kopyalayacak olursak ben buraları hızlıca dolduracağım. Buraya geldim. Bu birinci elemanımı şunlara değiştirdim. Bu şekilde elemanımızı ekleyebiliyorsunuz. Bu da bizim beş eleman olacağını söylemiştim. Bunu bu şekilde ekledik. Sonra ekrana yazdırmak istersek S Y S deyip şunu isim değişkenim köşeli parantez bana ikinci elemanını getir dersem sayfamızı yenilediğimiz zaman gördüğünüz gibi Hakan ismi getirdi. Hakan burada bizim ikinci elemanımız. Peki beşinciyi getir dersem ne olur? Sayfamızı yeniledik. Gördüğünüz gibi hata verdi. Peki şuraya gelip beşinci elemanı eklemek isteseydim ne olurdu? Şunu şöyle ekleyelim. beşinci elemanı eklemeye kalkarsam Beşinci elemanımız da Orhan olsun. Sayfamızı yeniledik. Gördüğünüz gibi hata verdiği satır şurada Java'daki on yedinci satır diyor. Gördüğünüz gibi bizim on yedinci satırımız şurası. Bunun sebebi şu, diyor ki sen bana burada dedin ki ben beş tane eleman ekleyeceğim. Sen buraya altıncı elemanı ekledin. Ya burayı altıya çevirmem gerekiyor. Sayfamızı yeniledik. Gördüğünüz gibi çalıştı. Ya da bunu ekleyemiyorsunuz. Yani burada eleman sayısını belirtmeniz gerekiyor. Bu şekilde istediğiniz gibi eleman oluşturabiliyorsunuz. Yani isterseniz bunu burada oluşturabiliyorsunuz. İsterseniz de e, şu şekilde, yani oluşturduğunuz ya oluşturduğunuz yerde elemanları atamanız gerekiyor. Ya da sonradan eleman ekleyecekseniz de bu şekilde önce kaç elemanla oluşturacağınızı belirtmeniz gerekiyor. Sonra elemanları bu şekilde atayabiliyorsunuz. Bu bizim tek boyutlu diziler için kullandığımız özellik. Tabi bunların dezavantajı şu, aslında şurada istediğiniz zaman çağırırken istediğiniz elemana erişebiliyorsunuz. Rastgele erişimi yapabiliyorsunuz ama dezavantajı şu, bunları sonradan genişletemiyorsunuz. Sonradan eleman eklemiyorsunuz. Ya oluşturduğunuz yerde eleman eklemeniz gerekiyor ya da kaç eleman oluşturacağınızı önceden belirlemeniz gerekiyor. Böyle bir dezavantajı var. Bunların alternatif yöntemleri var. Listeler falan var. Onları ilerleyen bölümde göreceğiz. O yüzden şimdilik kafanızı karıştırmayın. Bu tek boyutlu dizileri bu şekilde oluşturabiliyorsunuz. Bunları daha döngülere kullanacağız. Diziler hakkında bir iki bölüm daha oluşturacağım. O yüzden orada kullanacağız. W üç School adresinde de yine aynı şekilde burada elemanların nasıl oluştuğundan bahsediyor. Şurada kare şu parantezleri kullanmamız gerektiğini söylüyor. Yani şu kare parantezleri görürseniz bu bir dizidir. Bunları yani şu köşeli parantezi görürseniz bilin ki bu bir dizidir. Bunun elemanları mevcut. Burada yine kullanımından bahsediyor, oluşturmasından falan bahsediyor, ekrana yazdırma özelliklerinden bahsediyor. Burada değiştirebiliyorsunuz da, yani şu şekilde de yapabilirsiniz. Mesela bizim int sayı değerimizin ilki sıfır, ondu. Buraya gelip sayı değerimiz şu şekilde oluşturduktan sonra köşeli parantez sıfırıncı elemanı eşittir elli dersem, şuraya gelip bizim sayı elemanımızı yazdırmak istersek sayımın köşeli parantez sıfırıncı elemanını getir dersem gördüğünüz gibi artık elli oldu. Hatta bunu şurada önce yazdıralım. Değişmiş ve değişmiş hallerini görelim. İlki on iken ikincisi elli oldu. Bunların kullanımı bu şekilde. Java Point sitesinde de yine aynı şekilde örnekleri mevcut. Burada da zaten açıklaması mevcut. E, kullanımından bahsediyor. Bizim indeksimiz sıfırdan başlıyor. Yani ilk elemanımız sıfır, ondan sonra artarak gidiyor. Burada kullanımından bahsediyor. Demin benim söylediğim gibi isterseniz veri türü köşeli parantez veya da e, veri türü isim sonra köşeli parantezle kullanabilirsiniz. Bu C ve C Plus'ta kullanılan bir özellik ama Java bunları da destekliyor.
Burada nasıl oluştuğundan falan bahsediyor. Bunları inceleyebilirsiniz. Diğer türlü de kullanabilirsiniz. Burada nasıl olduğundan ama aynı C Plus'taki gibi kullanabilirsiniz. C ve C Plus'ta, yani C dillerinde olduğu gibi kullanabiliyorsunuz. Burada elemanlardan bahsediyor. Görsel oluşturmuş. Bu şekilde veya da bu şekilde oluşturabiliyorsunuz. Yani burada veri türü değişken ismi köşeli parantez veya da veri türü köşeli parantez değişken ismi olarak oluşturabiliyorsunuz. İkisi de kullanılıyor ama tavsiye edilen şuradaki veri türü köşeli parantez değişken ismi. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Bunlardan bahsediyoruz. Son olarak da Oracle'ın, yani Java'nın kendi sitesinde de örnekleri mevcut. Burada da yine görsel olarak bize gösteriyor. İndekslere nasıl erişeceğinizden bahsediyor. Dizilerle alakalı metotlar falan var. Onları metotlar bölümünden sonra anlatacağım. Burada bunları inceleyebilirsiniz. Tek boyutlu dizileri bu şekilde oluşturabiliyorsunuz. Bu dersimizin konusu da bu kadardı. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. İyi günler dilerim.